Bütün ibadetlerin özü Allah'ı zikir olduğu gibi gayesi de onu anmak ve hatırlamaktır. Sevgili Hikmet Kapısı ailesi, bu videoda sizi Rabbimizin sevgisine mazhar olmanın en güzel yollarından biri olan zikrin derinliklerine götüreceğiz. Allah'ı anmak, kalplere huzur veren, ruhları arındıran ve hayatımıza bereket getiren eşsiz bir ibadettir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Artık siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sıkça zikri tavsiye etmiş ve Allah'ı anmanın insanı kötülüklerden uzaklaştırıp Allah'a yakınlaştıracağını müjdelemiştir. Öyleyse gelin Allah'ın en sevdiği zikirleri öğrenelim, dualarımızı bu eşsiz sözlerle taçlandıralım ve kalplerimizi O'nun nuruyla dolduralım. Rabbim bu videoyu izleyen herkesin zikri dilinden, kalbinden ve hayatından eksik etmesin. Amin. Subhanallah ve bihamdihi. Ey Allah'ım, sen bütün ayıplardan ve bütün noksan sıfatlardan münezzehsin, berisin. Sende hiçbir ayıp, kusur ve noksanlık yoktur. Bozuk inançlardan ve itikadı bozuk olanların itikadından sana sığınırım demektir. Ve bihamdihi demekle dünyadaki bütün mahlukata, bütün nimetleri yaratıp gönderen Allah Teala'nın noksan sıfatlardan beri olduğu gibi bütün kamil ve olgun sıfatlarla muttasıf olduğu söylenmiş olur. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu zikir tevhidin en güzel ifadesidir ve kalbin Allah'a teslimiyetini temsil eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır. Tevhid zikri imanın temel taşıdır ve Allah'ı anmanın en sade ama en derin yoludur. Elhamdülillah. Hamd Allah'a mahsustur. Şükretmek nimetlere bereket getirir ve Allah'ın rızasını kazandırır. Sübhanallah demek mizanın yarısını doldurur. Elhamdülillah demek ise teraziyi doldurmuş olur. Allah'tan başka gerçek ilah yoktur, sadece O vardır diyen kimse ile Allah arasında hiçbir perde yoktur. Cennette kendisiyle beraber oluncaya kadar Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Allah'ın büyüklüğünü hatırlamak ve ona teslimiyet göstermek için bu zikir eşsizdir. Allah tek büyüktür. Allah en büyüktür. Her şeyden büyüktür, üstündür, uludur, azametlidir anlamına gelir. Estağfirullah. Allah'tan bağışlanma dilerim. İstiğfar, günahların bağışlanması ve Allah'ın rahmetine sığınmak için en güzel zikirdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim sürekli istiğfar ederse Allah ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir ferahlık verir ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Hayatınızda bir çıkış yolu arıyorsanız her fırsatta Estağfirullah diyerek Allah'a sığınabilirsiniz. Sevgili Hikmet Kapısı ailesi, bugün Rabbimizin en sevdiği zikirlerden bahsettik. Bu zikirler sadece dilimizle söyleyeceğimiz kelimeler değil, kalplerimizi arındıran, hayatımıza huzur ve bereket katan manevi anahtarlardır. Unutmayalım ki Allah'ı anmak ruhun gıdasıdır ve onun sevgisine en güzel yoldan ulaşmanın kapısını aralar. Bu zikirleri hayatımıza düzenli bir şekilde dahil edelim ve Allah'ın sevgisini kazananlardan olalım. Şimdi bu videoyu bir dua ile sonlandırmak istiyorum. Allah'ım, dilimizi sürekli seni ananlardan eyle. Kalbimizi zikrinle huzura kavuştur. Günahlarımızı affet, bizi bereketli ve hayırlı bir ömürle rızıklandır. Ya Rab, senin sevgine ve rızana ulaşmayı hayatımızın en büyük gayesi eyle. Bizleri bu dünyada zikrinden, ahirette ise cemalinden mahrum bırakma. Videomuzu izleyen kardeşlerimizin sıkıntılarını gider, dertlerine deva, gönüllerine huzur ver. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, selam ve dua ile.